Selamlar gençler, ben Nart. Bu yeni kanalın ilk videosu. Bu kanalda yazılım hakkında videolar atacağım öncelikle. Onu söyleyeyim sizlere. Yani Minecraft videoları da bu şekilde eklenti kodlama vesaire bu tarzda videolar gelecek. Onun dışında gençler yazılım hakkında videolar atmayı düşünüyorum. Bu kanalın ilk videosu. Kanala abone olarak video like atabilirsiniz. Desteğinizi bekliyorum. Bu seri şöyle olacak. Eğer ne kadar çok destek görürse o kadar çabuk ve o kadar ilerleyeceğim. Gelmezse bilmiyorum, belki bırakabilirim. Onu söyleyeyim baştan. Öncelikle bu kurs nedir? Bu kursta neler öğreneceksiniz? Bu kursta gençler Spigot eklenti geliştirme, yani Minecraft plugin kodlamayı göstereceğim. Kendi eklentilerinizi kodlayabileceksiniz. İşte ne bileyim komut oluşturma vesaire, bunların hepsini size öğreteceğim. Kendi pluginlerinizi yapabileceksiniz işte diyeyim sizlere. Tabi bu kursa başlamadan önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen Java öğrenin. Java ne diyecekseniz bilmeyenler için, daha hiçbir şey bilmeyenler için söyleyeyim. Java bir yazılımda bir programlama dili arkadaşlar. Ve bunu temel seviye bilmeniz gerekiyor. Tabi yeni yapacağınız eklentiye göre değişir diyebilirim. Size şunu söyleyeyim. Java'yı ne kadar iyi bilirseniz gençler bu plugin kodlamayı o kadar hızlı ve o kadar çabuk, hani o kadar iyi anlarsınız diyeyim sizlere. Çünkü Minecraft Java üzerine bir kurulu oyun ve bu yüzden eklentilerini de Java üzerinden geliştireceğiz. Java temel seviye bilmeniz yeterli. İşte döngü nedir, koşul nedir falan, bunları bilseniz temel seviye yeter. Tabi yine yapacağınız eklentiye göre değişir. Çok ileri seviye eklentiler yapacaksanız Java seviyenizden yine iyi olması gerekir diyebilirim. Ancak normal eklentiler için temel seviye idealdir. Şimdi kursa o zaman gelin başlayalım. Şimdi diyeceksiniz ki bu uygulama ne? Bu bir uygulama değil. Uygulama aslında bir editör gençler. Aslında bunları bir not defterine de yazabiliriz. Hiç fark etmez. Herhangi bir yere de yazabiliriz kodları. Fakat editör IDE, yani IDEA işimizi kolaylaştıracak bizim kodları yazarken. Bu yüzden içlerinde en iyisi intellij IDEA diye düşünüyorum Minecraft eklenti geliştirirken. Eclipse IDE, NetBeans falan da var. Fakat gençler IntelliJ daha iyi, daha optimize olduğunu düşünüyorum Minecraft eklenti geliştirme için. Tabi yine Java'da yapacağımız alana göre değişebilir bu. Neyse şimdi fazla uzatmıyorum. Burada bunun kurulumu hakkında nasıl kuracağım falan diyeceksiniz, nasıl indireceğim diyeceksiniz. Kurulum hakkında falan bir açıklama kısmına video koyarım. Kurup geldikten sonra gelin tekrardan videoya ve başlayalım. File gelip tıklayın. Buradan gençler Settings'e gelin. Tamam mı? Buradan Plugins'e gelin. Sizde bu installed'da olacaktır. Bunu Marketplace'e alın. Buradan Plugins'e geldikten sonra. Buraya Minecraft yazın. Bu bizim proje falan oluştururken işimizi bayağı bir kolaylaştıracak. Bu bende yüklü zaten. Siz buraya install yazacaktır. Install'a tıklayın, kurun.
Kurduktan sonra Restart ID diye bir şey buton gelecek. Olmazsa IntelliJ'den hemen çıkın şuradan çarpıya basarak tekrardan gidin. Ondan sonra OK deyin. Şimdi gelin projemizi bir oluşturalım. File, New Project. Sizde New Project'te falan olabilir bu şekilde. Buradan gelin Minecraft seçin. Sonra eklenti, Spigot eklentisi geliştireceğimiz için bunları seçiyoruz. BungeeCord plugin'i falan da buradan seçebiliriz. Ama fakat biz şu anda Spigot eklentisi yapacağız. Burada Java falan soruyor bize. Java varsayılan zaten Eclipse, ay Eclipse diyorum pardon, intellij idea kurulumunda Java'nın da kurulumunu göstereceklerdir. Next diyorum sonra. Buraya bir group ID gireceğiz. Buraya size kalmış bir şey. Org nokta işte account example falan diyebilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Ben şöyle bir şey gireceğim. Mi nokta oyun çözücü. Bu şekilde <laughs> gireceğim. Burası ise artifact ID ise bizim pluginimizin ismi, yani eklentimizin ismi. İşte ilk eklenti falan bu şekilde first plugin diyeyim. Ondan sonra bunu kopyalayın. Bunu birazdan söyleyeceğim niye kopyaladığımızı. Burada versiyon yazıyor, yani eklenti versiyonu. Bunu bu şekilde bırakabiliriz, sorun yok. Buradan Maven mı Gradle mı? Maven olsun. Zaten Gradle neredeyse hiç proje geliştirmedim diyebilirim. Hep Maven geliştiriyorum. Zaten eklentilerin çoğu da şu anda Maven'la geliştiriliyor bildiğim kadarıyla. Next diyorum. Burada plugin name diyor. Burada aynı zaten gözüküyor. Burada sürümünü seçiyoruz. Sürümünü şimdi seçip projeyi oluşturduktan sonra da yine değiştirebiliriz. Sorun yok. Burada açıklaması diyor, eklenti açıklaması. İşte ne plugin olduğu. Mesela spawner plugin ise bu bir spawner plugin'i vesaire diye yazabilirsin neyse. Burada authors diyor. Bu plugin'in yapımcısı. Kendi Minecraft kullanıcı adınıza girebilirsiniz. Web sitesi işte mesela plugin'in bir web sitesi falan varsa ne bileyim buraya yazabilirsiniz. Veya YouTube'da bir videosu falan varsa buraya direkt yazabilirsiniz. Bunlar log prefix falan, bunları ben de pek fazla bilmiyorum. Depend, soft depend onlar. Bunu ben de fazla bilmiyorum gençler. Sadece proje oluşturmam <laughs> yetiyor zaten bana. Next diyorum. Ondan sonra first plugin diyorum. Create diyorum. Tease window diyorum. Bu şekilde şimdi oluşturmasını bekliyorum. Şimdi burada bunu kapatabiliriz. Şimdi öncelikle SRC'ye geliyorum. Main Java. Her şeyimiz source klasöründe olacaktır. Ve burada first plugin. Bu ana class'ımız. En önemli class bu gençler. Her şeyin anası yani. Ondan sonra Resources var bir de altta bakın. Plugin YML falan var. Bunlar da önemli. Bunlara geleceğim birazdan. POM XML var. Tamam mı? Burada Maven projesi geliştirdiğimiz için. Zaten Maven projesi geliştirmeden yapamayız zaten eklentiyi büyük ihtimalle. Maven ya da Gradle olmalı. Çünkü bunların burada şeyleri var bakın.
Bunların dependleri var. Bu şekilde. Ay, depend diyorum <laughs> pardon. Spigot Maven diye gelerek buraya tarayıcıya zaten yazdığınız zaman çıkacaktır. Bu şeyleri buraya eklememiz lazım. Hani normalde bu repository falan bunlar var. Com.xml'e bunların eklenmesi lazım. Bir eklenti geliştirmemiz için. Ondan sonra Maven'ı şuradan çıkıp reload diyeceğiz falan. Fakat bizim bunlarla hiç uğraşmamıza gerek kalmıyor. Atıyorum Eclipse'de falan yapsaydık bunu yapmamız zorunluydu. Hatta biraz daha 3-5 yapacağımız bir şey var. Fakat bu yüklediğimiz az önceki o göstermiş olduğum Minecraft eklentisi sayesinde bunları otomatik bir şekilde yapıyor gençler. Bu yüzden bizim burayla falan hiç uğraşmamıza gerek yok. O yüzden çok kolay bir şekilde yapıyoruz. Burada ne yazıyor? Bakın burada en alta gelin. Burada eklenti versiyonu var bakın. Bu şekilde 1.16.5. Hani 1.16.5 seçmiştik ya. Mesela ben bunu gelip buraya 1.8.8 mesela orada yok. Proje oluşturan 1.8.8 bir plugin oluşturamıyoruz. Direkt buraya gelerek bunu 1.8.8 yaparsam mesela eklentim 1.8.8 olur. Tam Maven'ımıza reloadlayalım bu şekilde. Şöyle bekliyoruz. Bu şekilde reloadlanıyor. Bekleyelim. Sorun yok. Bu reloadlasın bunu. Tabii reloadladı, şu an hata veriyor. Neden? Çünkü bir dakika. Şöyle yapalım. <laughs> Pardon, bir dakika. Şunu tekrar 1.16.5 yapayım. Burada nokta diğer sürümlerin de çıkması lazım. Fakat büyük ihtimalle şu altta daha yüklenen şeyler var. Ondan dolayı olabilir. Bakın 1.19 mesela çıktı. Şöyle göstereyim. Daha yüklenen şeyler var altta. O yüzden mesela olsa şu anda gelir. Neyse, şimdilik ben bunu tekrardan 1.16.5 yapıyorum. Bu şekilde oluyor bu gençler zaten. Görmüş olduğunuz gibi çıkıyor. Şimdi şöyle yapıyorum. Bunu tekrardan şöyle bir siliyorum. Hop. Bu şekilde kalsın bu. Ondan sonra first plugin'e geliyorum. Yani ana class'ıma geliyorum. Tabi ufak bir donma oldu IntelliJ'de. Oluyor böyle şeyler. Siz de alışın. IntelliJ'de olur böyle şeyler. Tabi bayağı oldu. Bekliyoruz bakalım. IntelliJ videoda uğraştırma bizi lütfen. Hadi be IntelliJ be. Uğraştırdın bizi be. Neyse tamam geldi. Okey. Videoyu da hani böyle kesebilirim aslında bazı yerlerini ama hiç montajla falan uğraşmak istemiyorum. Bu kanalda zaten açmamın en büyük sebebi bu. Diğer kanalda montajla falan bayağı uğraşıyorduk. Editle falan. Bu kanalda hiç direkt montaj bir şekilde yayınlayacağım videoları. Uzun olsun, problem değil. Ondan sonra ise gençler. Şimdi bu on enable olayını size anlatayım. Burada on disable da vardı. Ben niye sildim onu? Şimdi gençler, on enable diyor ki sunucu açıldığında olacak şeyler, yani eklenti açıldığı zaman, ilk başlatıldığı zaman sunucu, atıyorum sunucuyu başlatıyoruz ya, sunucu başlatırken hangi olaylar gerçekleşsin? Burada diyor ki sunucu slash stop diyerek sunucumuzu kapatıyoruz bildiğiniz gibi. Sunucu kapanırken hangi olaylar gerçekleşsin? Bunları gösteriyor bize.
Sunucu kapanırken herhangi bir olay gerçekleşmesine gerek yok. Sunucu açılırken mesela konsola mesaj gönderebilir gençler. Ne diye mesela? Şöyle yapabiliriz. Direkt system out print line var Java'da. Sisteme mesaj göndermek için konsola. Out print line. Bunu diyebiliriz. Ondan sonra işte plugin çalıştı vesaire diye bu şekilde başlatıldı diyebiliriz. Fakat bu çok sade olabilir gençler. Bunu renklendirelim. Chat color var Java'da. Ay, Java'da diyorum. Spigot'ta. Chat color nokta green diyeyim, atayım. Atıyorum. Yani yeşil renkle yazmasını istiyorum. Eklenti başlatıldı. Başlatıldı. Nokta nokta nokta. Yani şu anda dedim ki eklenti başlatıldı fakat bunu konsol açıldığı zaman, yani sunucu konsola gönderecek ve yeşil renkte bir yazıyla gönderecek gençler. O bayağı iyi. O yüzden onun dışında şöyle de bir şey yapabilirsiniz. Chat color'la alakalı size şunu söyleyeyim. Chat color nokta translate alt color code var. Buradan tırnak açarak şöyle yapabilirsiniz. Bizim hani color kodlarımız var ya Minecraft'ta. Onun gibi düşünün. Virgül. Ondan sonra şey, buraya işte mesela renk kodu atıyorum. Yani kırmızı renk kodu bu. Mert yazdım mesela. İşte B yaparsam mavi Mert yazar gibilerinden. Bu şekilde. Sistem açında bu şekilde mesaj gönderebilirsiniz. Tabi system out print line'ın yanına bir de şu şekilde bir mesaj gönderme şekli var. Bukkit.get console sender nokta send message. Bu şekilde gönderebiliriz. Mesela ben ne diyeyim? Chat color nokta translate alt color codes. Ondan sonra içerisine şöyle geçelim ve şunu yazayım. Bu şekilde. Bir dakika, tırnak açayım tabi. Bu şekilde virgül. Ondan sonra mesajımı yazıyorum. Mesajda ne olsun mesela? Gençler, siz direkt bu uzun yöntem geldiyse direkt system out print line'a da mesaj gönderebilirsiniz. Ben şimdilik bununla yapacağım. Eklenti başlatıldı desen atıyorum. Başlatıldı. Tabi buna bir renk kodu atalım. Ne olsun? Mesela yeşil olsun yine. Sorun değil. Ondan sonra ise projeme şurada run diye bir tuş var bakın. Üçgen şeklinde <laughs> başlatma butonu. Buradan geliyorum. Plugin'imi bir oluşturuyorum öncelikle. Yani bir import edeceğim dışarı. Bu şekilde. Bekliyoruz oluştursun. Yani şu anda eklentiyi oluşturuyor aslında. Bu yüklüyor projemi. Bu şekilde bekliyoruz, bekliyoruz ve finish it with code exit falan diyor. Şu anda projemiz, eklentimiz oluşturuldu. Sonra burada target diye bir klasör geldi. Buna gelip sağ tıklayıp Open in Explorer, sonra target diyoruz. Burada first plugin geldi görmüş olduğunuz gibi. Buna sağ tıklayıp bu şekilde kopyala diyorum. Ondan sonra bu klasörle bir işim kalmadı. Buradan geliyorum, benim test serverım olacak. Nerede test serverım? Konuşamadım. Burada geliyorum buna. Bunu test server kurmayı da bilmiyorsanız gençler, yani Minecraft sunucusu kurmayı bilmiyorsanız Şey yapacaksınız. Ben onun için de açıklama kısmına video koyarım gençler. Yani Minecraft sunucusu kuracaksınız ve eklentilerimizi bu sunucu üstünde geliştiriyoruz. Bunun da nasıl kurulacağı hakkında açıklama video koyarım. Onu da giderek kurulum yapabilirsiniz. Çok basit bir şey zaten. Hemen hızlıca. Benim hatta bunun hakkında kanalımda video var. Onu koyarım eğer ki. Tabii öbür kanalımda. Neyse ben koyarım açıklama kısmına video. Aynı şekilde İntellij Idea'nın da kurulum hakkında video koyarım. Bir taraftan da Minecraft'ımız açılsın gençler. Bu arada bir sonraki bölümde değil de bir sonraki bölümde daha temeli size anlatmam lazım. Ne tarzda size şeyleri öğretmemi istersiniz? Onları da yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Evet, bir taraftan Minecraft'a girsin bu, neden halen daha girmedi? Bekliyoruz. Girsin. Dediğim gibi montajsız olacak bu kanaldaki videolar. Direkt hızlıca bir şekilde yapacağım. Tabi neden? Bu arada video kaç dakika oldu lan? Ben böyle konuşuyorum ama 13 dakika olmuş bile. Neyse bakalım. Girmedi halen daha Minecraft'a. Gir artık lütfen. <laughs> Neden girmiyorsun? Evet, sonunda girdi. Tamamdır. Okey. Şimdilik bir taraftan da ben evet yanıt vermiyor. Açılsın bakalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, sizi bekletiyorsam videoyu direkt atlayın gençler. Yani 5-10 saniye öne alın. Çünkü dediğim gibi videoları editsiz yayınlayacağım direkt bu şekilde. Şimdi ilerleyelim bakalım. Bekliyoruz. Halen daha bekliyoruz. Evet. Hadi bakalım. Siz videoyu direkt öne alabilirsiniz sıkıldıysanız. Evet. Açılsın bakalım. Bir taraftan da bu arada şeyi açalım. Biz sunucuyu açalım. Bu şekilde. Şimdi çok oyunculuğa giriyorum. Bu şeye bağlanmayı falan gösteririm ben zaten size büyük ihtimalle. Şimdi bu sunucuyu bir siliyorum. Bu bizim localhost sunucumuz mu? Evet. Tamamdır. Localhost diyerek zaten direkt bağlanıyoruz sunucumuza. Şimdi aslında Minecraft'a girmemize gerek bile yoktu lan. <laughs> Neden Minecraft'a girdik onu anlamadım. Neyse girelim. Bir bak, size sunucuda göstereyim eklentiyi. Çünkü zaten sadece konsolda mesaj olarak yazacaktı şu görmüş olduğunuz konsolda. Hani Minecraft'ta olacak bir şey yoktu. Sunucumuz bir açılsın bakalım. Tabi halen daha açılamadı. Bekliyoruz, sorun değil. <laughs> Zaten hep bekliyoruz. Şimdi yenile diyorum. Bekleyelim biraz daha. Video 15 dakika falan olur büyük ihtimalle. Kaç dakika oldu şu an? Şu anda 14 dakika. Evet, çok güzel. Neden halen daha sunucu açılmadı? Hadi lütfen açılalım artık ya. Tamamdır. Yenile dedim. Açılır mısın artık? Açıl ama lütfen açıl artık. Hadi ama ya açıl. Neyse. Şimdi yenile diyorum.
Neden bu kadar geç oldu? Ben onu hiç anlamış değilim. Evet, şu anda açıldı. Yükleniyor bakalım. Evet, yükleniyor. Hadi bakalım, bir mesaj göndereceksin sadece. Yani videoda olduğum zaman neden böyle şeyler beni yakalıyor <laughs> emin olmasam da neyse. Şimdi hadi bakalım. Hadi gönder mesajımızı. Hop. Ne dedi? API versiyon. Logging. Enable. Timing reset gelmeden oluşturmuyor zaten. Bekliyoruz. Hadi bakalım ya. Neyse, uğraştıracak bizi, bayağı bekletecek anlaşılan. <laughs> Onu anladım. Bir taraftan da sunucum açılıyor. Ana sunucu şeyden dolayı çok geç açılıyor gençler. Bu sunucu Spigot bir server, o yüzden çok yavaş açılıyor. Bekliyoruz. Sadece bekliyoruz yani, başka yaptığımız bir şey yok. PaperMC olsaydı direkt açılır zaten. Ha, bakın eklenti başlatıldı yazıyor. Tabi Türkçe karakterleri almamış. Şöyle göstereyim size yakından. Bu şekilde. Şöyle eklenti başlatıldı. Türkçe karakterleri şeyden dolayı sorun yapmış. Sizde olmaz büyük ihtimalle. Runbat'tan dolayı yapmış gençler. Run.bat'tan dolayı. Şimdi sunucuya gireyim, hemen size eklentiyi göstereyim bu şekilde bir. Video biraz uzun olmuş olabilir. Kusura bakmayın. <laughs> Giriyorum. Hadi bakalım. Hadi ya gidelim. Hızlı ol biraz lütfen. Zaten yanıt versem bir gün şaşarım. Evet. Şimdi geliyorum, slash pl yazıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi slash pl yazdığımda plugin'imin gelmiş olduğunu görüyoruz. Evet, bu video bu kadarlıktı. Bir sonraki bölümde ne anlatmamı isterseniz yorumlar kısmına yazın. Anlatayım. Hadi bu video bu kadarlıktı. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.